Savaş Bey? Bir şeye mi bakmıştınız efendim?
İnternet arızalandı da modem bu odada bir düzeltmem lazım. Açar mısın kapıyı?
Kusura bakmayın. Yani Haluk Bey biliyorsunuz. Kendisi evde yokken odasına girilmemesi konusunda çok net.
Acil İlayda. Açar mısın kapıyı?
Peki Savaş Bey.
Sağ ol.
Farkında mısın?
Neyi?
Yol boyunca hiç konuşmadın.
Yo.
Canını sıkacak bir şey mi yaptı?
Ali mi? Hayır.
Bak, Ali'nin öfke kontrol problemi var. Pedagoji okudun, anlamışsındır diye tahmin ediyorum. Ama öfkesi geçince hatasını anlayacaktır.
Ali'nin bir hatası yok Haluk. Yani canı yanmış. Ben ona çok üzüldüm.
Anladım canım. Hiç iyi bir başlangıç yapamadık değil mi?
Ne gibi?
Yani işte hiç hayal ettiğin gibi bir yer değil burası. Bakıyorum da ben yüzünde ilk defa böyle bir ifade görüyorum.
Nasıl bir ifade?
Güvensiz.
Alakası yok Haluk. Ya bunları bugün konuşmasak. Bugün çok yordu beni. Biraz dinlenmek istiyorum ben.
Tamam, bitti. Peki bitti.
Allah kahretsin ya. Ne olabilir ki?
Savaş Bey, bulabildiniz mi aradığınızı?
Hı hı. Sağ ol, buldum.
Gözyaşım içine aksa, kim bilebilir sendeki sırları? Bir insan güneşe baksa. Bir yanına.